Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Gazetesinde kulüp doktorlarının dönüş tarihi için Rize deplasmanını gösterdi. Ancak Hatay maçında bile kulübeye inmeyen Falcao tamamen gözden çıkarıldı. Sarı Kırmızılılar ikinci yarı için yol haritasını Falcao yokmuş gibi belirliyor. Kolombiyalı Yıldız'ın A B D'ye transferine ise kesin gözüyle bakılıyor. Babel ve Diagne ile devam. Falcao gözden çıkarıldı dedik az önce. Ara transfere kadar Babel ve Diagne ikilisiyle yola devam edilecek. Çıktığı son üç maçta da gol atmayı başardı Diagne ve performansı teknik heyeti de bir hayli memnun ediyor durumunda. Hulk dediniz ya biraz önce Mesut Bey, Hulk'a hocadan onay çıkmadı diye aktarılmış. Hemen onun detaylarını paylaşayım. otuz dört yaşındaki Brezilyalı forvet Hulk ara transfer dönemi için menajerler aracılığıyla Galatasaray'a önerilse de Florya'dan vize alamadı. Teknik patron Fatih Terim'in hem maliyeti hem de uzun yıllardır Avrupa futbolundan uzak kalması sebebiyle yıldız futbolcunun transferini veto ettiği öğrenildi. Hulk bir Ocak itibariyle bonservisini eline alacak. Sambacı ile M L S kulüplerinin de yakından ilgilendiği ve yüksek yıllık ücret beklentisi sebebiyle tercihini Amerika Birleşik Devletleri'nden yana kullanabileceği öğrenildi. Feghouli neden milli takımda yoksun diye sordu. Taylan cevapladı. Önce burada başarmalıyım. Sarı Kırmızılı Kulübün mobil uygulaması için kamera karşısına geçen Taylan'ı ilk terleten Feghouli oldu. Cezayirli Yıldız'ın milli takım sorusuna milli forma her Türk genci gibi benim de hayalim cevabını veren Taylan, burada başarılı olup istikrarı sürdürürsem orada olabileceğimi düşünüyorum dedi. Zaman zaman sizlerden de bu konuda soru geliyor. Taylan neden milli takım kadrosuna alınmıyor diye. Hatta bu soru bir karşılaşma öncesi Şenol Güneş'e de yöneltildi. Taylan'ı biz yeni izlemiyoruz. Erzurumspor'dan beri takip ediyoruz. Çalışmaya devam etsin, kendine yer bulacaktır denildi. E, Mart ayına da bir şey kalmadı. Bu performansı devam edecek olursa Mart ayında da kadroya çağrılacaktır Taylan. Gerrard için dördü seçtim. sekiz numara için Selçuk İnan'dan izin aldığını ancak Babel'in hızlı davrandığını anlatan Taylan, herkesin bildiği gibi Gerrard hayranıyım. Ben de onun milli takımda giydiği dört numarayı almak istedim. Rangers maçında imzaladığı formayı çerçevelettim. Odamda duruyor dedi Taylan. Terim'in iki gözdesi Fotomaç gazetesinden hemen aktaralım. Galatasaray birçok isimle anılıyor ama Ahmet Musa ve Salih Uçan'ın yeri ayrı. Devre arasında takımı güçlendireceklerini açıklayan tecrübeli teknik adam ön liberoyla kanatlar üzerinde duruyor. Fatih Terim'in birçok ismi incelediği Salih Uçan ve Ahmet Musa üzerinde karar kıldığı öğrenildi. Galatasaray forması giyecek mi diye de sorulmuş Salih Uçan'la ilgili olarak. Galatasaray'da Avrupa'ya açılan kapı, Galatasaray'ın Avrupa'ya açılan kapı olduğunu aktarmış Taylan. Avrupa hayalini gerçekleştirebilmek için Galatasaray'ın buraya açılan bir kapı olduğunu dile getirmiş.
Aslan'a sürpriz forvet. Galatasaray devre arasında sürpriz bir transfer gerçekleştirebilir. Takvim gazetesinden aktarıyorum. Muhammed kırk üç resmi maçta yirmi gol üç asistlik performans gösterdi. Yönetim Fatih Terim'le görüştükten sonra kesin kararını verecek. Galatasaray bu haftayı bay geçiyor. Doğal olarak transfer çalışmaları ön plana çıkarılmış gazetelerde. Peki Galatasaray Ocak ayı içerisinde nasıl bir transfer planı yürütecek? Detayları haberimizde.
İlk baskı programındaki Galatasaray yorumları buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Yıldızları veto etti. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim bundan sonra kariyere para vermeyeceğiz sözünün arkasında durdu. Son olarak menajerler tarafından önerilen Hulk'u veto ettiği ortaya çıkan tecrübeli teknik adamın bu süreçte önüne gelen Wilshere, Asamoah, Pato, Boni, Garay ve Mandzukic için de geri çevirdiğini bildirdi. Bu çok iyi hamle olacaktır. Artık zamanında yıldız olmuş futbolcuları Türkiye'de görmek istemiyoruz. Eldivenler de Okan'a geçecek. Milli takımlar için verilen arada Okan Kocuk koronavirüsüne yakalanırken Kayserispor maçından itibaren kaleye geçen Fatih Öztürk bu fırsatı kaçırmadı. Son üç maçta forma giyen otuz üç yaşındaki filebekçi önceki hatalarını tekrarlamadı ve kalesinde sadece bir gol gördü. Fatih Muslera'nın yokluğunda yeniden as kaleci durumuna geçse de Fatih Terim'in kupa maçında Okan'a şans vermeyi düşündüğü ifade edildi. Fatih'in üç maçta bir gol yemesi tamamen defansımızın iyi olmasından kaynaklı. üç maçta toplasak beş tane top gelmemiştir kaleye. O yüzden de Galatasaray sadece bir gol yedi. Okan Fatih'ten daha çok güven veren bir kaleci. Onun için Okan'ın kaleye geçmesi bizim için daha iyi olacaktır. Yeni Salah Galatasaray'a geliyor. Anlaşma sağlandı. Şampiyonluğu göğüslemek isteyen Sarı Kırmızılar ara transfer çalışmalarını sürdürüyor. Aslan Teknik Direktör Fatih Terim yönetiminde genç ve gelecek vadeden isimlerle görüşmelere şimdiden başladı. Yabancı basında yer alan bilgilere göre Cimbom ülkesinde geleceğin Salah'ı olarak anılan o golcü ile anlaşmaya vardı. Teknik Direktör Fatih Terim yönetiminde çalışmalarını sürdüren Cimbom bu bağlamda genç ve gelecek vadeden isimlerle görüşmelerini sürdürüyor. Mısır basında yer alan bilgilere göre Sarı Kırmızılar ülkesinde geleceğin Muhammed Salah olarak lanse edilen o golcü ile prensipte anlaştı ve iş artık imzaya kaldı. Şu anda Mısır kulübü Zamalek'te forma giyen Mostafa Mohammed hakkında konuşan kulübe yakın bir kaynak oyuncunun ayrılmayı kafasına koyduğunu belirtti. Haberin detaylarında yer verilen bilgilere göre Muhammed Avrupa'ya transfer olmak istiyor ve önceliği de belli oldu. Öte yandan Muhammed'in Zamalek ile ipleri koparmasıyla beraber Avrupa'ya adım atacağı kulüp de belli oldu. Buna göre Muhammed Galatasaray'la prensipte anlaşmaya vardı ve Ocak ayında kendisini sarı kırmızılı kulübe bağlayan resmi sözleşmeyi imza atacak. yirmi üç yaşındaki futbolcu şimdiye dek kariyeri boyunca yüz on sekiz maçta forma alırken otuz dokuz gol etti, on sekiz asist yaptı.
Falcao idmana çıkacak mı? Fatih Terim'in Hatayspor maçı sonrasında takıma verdiği dört günlük izin bugün sona erecek. Ligde bu haftayı bay geçecek olan Galatasaray on beş Aralık Salı günü Ziraat Türkiye Kupası maçında Darıca Gençler Birliği ile karşılaşacak. Sarı Kırmızılar bugün saat dörtte işbaşı yapacak ve gözler bir süredir sakatlığı nedeniyle idmanlarda yer almayan Radamel Falcao'da olacak. Peki sizce durum ne olur? Falcao iyileşmiş midir yoksa iki üç hafta daha yatar mı? Babel bir sezon daha Galatasaray'da. Ryan Babel konusunda enteresan bir durum ortaya çıktı. Oyuncunun yirmi maç oynaması durumunda sözleşmesinin uzayacağı iddia ediliyordu. Ancak Babel ile iki bin on dokuz yılında yapılan sözleşmeden sonra K A P'a yapılan açıklamada iki bin on dokuz iki bin yirmi futbol sezonundan başlamak üzere üç sezon için anlaşmaya varılmıştır denilmişti. Zaten T F F'nin kayıtlarına göre Babel'in sözleşmesinin bitiş tarihi gelecek sezon sonu. Babel şu anda Galatasaray'da güzel bir performans ortaya koyuyor. Hem forvette hem sol kanatta iyi maçlar çıkardı. Bence de Galatasaray'da kalması bizim için daha iyi olacaktır. Galatasaray stoperini Süper Lig'de buldu. Fenerbahçe'de istemişti. Ara transfer döneminde Marcao, Luyindama ikilisinden birini satmaya hazırlanan Galatasaray, geçtiğimiz yaz transfer döneminde adı Fenerbahçe ile anılan tecrübeli stoperi kadrosuna katmak için harekete geçti. Savunmaya, orta sahaya ve hücum hattına takviye yapmayı düşünen Sarı Kırmızılı kulübün bonservis bedeli ödeyerek futbolcu alması için oyuncu satışı yapması gerekiyor. İtalyanlar Marcao'yu, İngilizler, İngilizler Luyindama'yı takip ediyor. Bu ikiliden birini satmaya hazırlanan Galatasaray aradığı stoperi Türkiye'de buldu. O da Steven Caulker. Lider Aytemiz Alanyaspor'un ligin en az gol yiyen takımı olmasını sağlayan Caulker, kulübün sözleşme uzatma teklifini geri çevirdi. Aslan'ın listesinde olan yirmi sekiz yaşındaki İngiliz stoper sezon sonunda serbest kalacak. Kumar vesaire sorunlar yüzünden Premier Lig'den ayrılmak zorunda kalan Caulker'a Alanyaspor havası yaradı. Kariyerine Türkiye'de devam etmek isteyen İngiliz savunmacı Türkçe röportaj vermeye başlayacak kadar dilimizi de öğrendi. Galatasaray'a gelmeyi çok isteyen bin dokuz yüz doksan bir doğumlu Caulker bu yüzden kendisine gelen diğer tekliflere de şimdilik olumsuz yanıt verdi. Luyindama'ya alternatif olarak görülen bir doksan bir boyundaki Caulker on bir maçta iki gol bir asistle Alanyaspor'da hücuma da önemli katkı sağladı.